Ali Fuat Sivri'nin tarlasındayız şu anda. Sadece Esenli köyünde Sistan'da oluyor zannetmeyin bu pancarlar. Yıkılıyor, yıkılıyor. Yıkıl, yıkıl, gel oğlum, al, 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 yaşa, var ol.
Pancarı çek. Çek pancarı.
Ben bağlar kaçak el aleme.
Ne, ne el aleme koşuyor.
Bak ha altta
Bu emeğin karşılığı, emeğin. Maşallah, maşallah. Fadime yenge sen pırasa da dikmişsin ya.
Aha, sağ da vereceğim.
Maşallah, Allah razı olsun. Fadime yenge ne yapıyorsun?
Pancar bağlıyım.
Yaşa, Allah nazardan saklasın.
Birine vereceğim.
Tabi vereceksin tabi. Halil İbrahim bereket ya. Maşallah, sübhanallah. Bezelye bak. Fadime yenge bezelye çiçeği gibisin. Allah nazardan saklasın.
çek.
Maşallah.
Bedeni çek içe.
Çiçeğimi hepsini çektim. Ali abi seni hasta değiller diyor. Seni hastanede yattı dediler.
Ben
Galiba kalpten doğru dediler. Anjiyo dediler. Bypass dediler. Bir şeyler bir şeyler dediler.
ha,
Kalp krizi geçirdi falan dediler. Sen maşallah turp gibisin ya.
öyle işte.
Ali amca bahçede çalışmak sana yarıyor herhalde. Uzun yaşamanın sırrı...
Yani hareket yapıyor, hareket.
Hareket yapıyor. Uzun yaşamanın sırrı diyorsun hareket.
Tabii ya. Çalışma.
Çalışmak.
Hareket yapma.
Yani bir nevi spor yapıyorsun sen şu anda bahçede o zaman.
Hı.
Ali amca Allah nazardan saklasın. Sende de yok yok ya arkadaş.
Yok.
Ara pal ha, var, maydanoz var.
Maydanozu çek öyle maydanoz.
Marullara bak. Allah Allah yıkılıyor.
Ha.
İmanım, imanım. <laughs> Bak. Allah Allah. Maşallah.
Mehmet Bey başına gelecek vardı ya Aysel yenge.
Aysel yenge. İmanına dolayayım. Sen hanisin? Bak. Var. Alemi limon bile var ha.
Var ha.
Var, ha bu devirde Mayıs ayı geldi limon bile var.
Daha onda, orada vardı bir işe yarar limon vardı orada.
Maşallah.
Çocuklar al ver gönderdim yedi.
Ali amca kırkına kadar et yiyeceksin diyorlar. Kırkından sonra ot yiyeceksin diyorlar.
Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
O zaman ne diyoruz? O zaman ne diyoruz?
Al işte. Aha ot yiyik bak.
Nasıl ot?
Görüyor musun otu?
Ali amca bunlar...
Ye yiyebildiğin kadar ye.
Ali amca senin var ya pazar masrafın yok maşallah. Bence yok.
Ha.
Sen pazar ne işin var? Resmen burası Ali Fuat Sivri'nin tarla manavı.
Ne alacağım?
Tarla manavına hoş geldiniz. Ali Fuat Sivri.
Ha.
Oh yaşa Fadime yengeme bak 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 bak.
Ha.
Allah nazardan saklı. Fadime yenge bezelyeliğini çekeceğim.
Çek.
Çekmeyeceğim iş.
Çekemezden geliyor üstüne.
Onu, ona milletin ağzının suyunu akıtacağım ha.
Böyle ağzın suyu. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur dedikleri olay bu işte. Aha. Bak.
Bana resmini de çek doktaya doktaya.
Yatıyı biraz morali düzel.
Oktay mı yatıyor? Ali amca kirazlar, elmalar, armutlar, portakallar, narlar, dutlar. Ali amca da maşallah yok yok. Ali amca resmen sen buraya çiftlik kurmuşsun. Ahırlar, kümesler, ördekler, gazlar, tavuklar, hindiler. Ali amca bu neyin nesi ya?
Tavuk ördek yok.
Tavuk ördek yok mu? Ne yaptın onları?
Bunları kestim yedim.
Kestin mi?
Ha.
Ali amca sen o göbeği o yüzden yaptın ha şimdi. Belki de kalp krizini onları yediğin için yağlı gene.
Ha ha şöyle fesimi.
Ondan oldun. Hani nefes?
Ah.
Var o ne? Ali bunu yedi öyle gene. Bu da et bakayım.
Ha.
Şapkayı diyeyim bu daha et.
Aferin. Al sen de ya buradan.
Ha.
Bir sepet al.
Yo, Alem Allah razı olsun. Sen buradan bana bir ton vereceğini de bileyim.
Ha.
Ali amca resmen ha bunu ben manava götürüp de satacak olmuş olsam en az bir yirmi milyar sermayem var. Ta, bağ bahçe yıkılıyor.
Var.
Allah vermiş Halil İbrahim bereketi. Vara kurak var denler. Bangır bangır bağıranlar. Utanmazlar.
Ha.
Ha bu bedi bereketi görmemişsiniz.
Ne uğraşıyorsun gurbette?
Ha?
Ne uğraşıyorsun?
Allah'ın yağmurunun hikmetini görmemişsiniz. Aha bir de kurak var diye cırım cırım cırlıyorsunuz.
Gurbette ne uğraşıyorsun?
Ha, gurbette uğraşıyorsunuz. Bağınıza, bahçenize, toprağınıza bakmaya gidin.
Ha?
Aha bak. Bak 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 Aleme bak. Varol. Ah. Namınız yürüsün belki ya.
Bak.
Senin de yürüsün sen.
Hepimizin yürüsün. Bütün köylülerimizin yürüsün.
Ha. Gördün mü? Gelsinler alsınlar maruldan bak. Marul çok.
Her şey çok Ali amca. Hangi marun?
Zonguldak'a gelen gelsin yanıma.
Sen o aşağıdaki dört dönümlük tarlada da çoktur. Bağ bahçe. Ara, ara aşağı, aşağı insan var ha.
Çok.
Uhey, burayı görsen de burayı unutursun.
Ya Ali amca hadi bağ bahçe ektin. Kutulara bile dikmişsin ya. Sen de mübarek. Gazmanın değmediği yere bile maşallah.
Hı hı.
Kutulara bile dikmişsin.
Ablalar ters öyle portakallar, limonlar.
Ali amca onu bunu bilmem de. Ha bu kuş sesleri de insanı cennetten bir bahçede gibi. Cennet köşkü. Ha şimdi bir de oruca, Ramazan ayı ya. Reyhan cennetinde gibi hissettiriyor adama ya.
Aynen öyle.
Şu güzelliğe bak. Hem doğa. Şu kuşların sesine bak, cıvıl cıvıl ya. Toprak mis gibi kokuyor.
Her şey var.
Of. Toprak ana veriyor mübarek.
Ha.
Toprak ana veriyor. Fadime yenge de bağlıyor. Oh. Ne ekersen onu biçersin. Aha. Fadime yenge ekmiş, biçiyor. Hem de ipe bak, ipi de almış. Allah Allah. Maşallah maşallah.
Ha. Orası şey.